Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kafa topuna giriş yaptık. Bugün sizlerle beraber kafa topu oynayacağız. Yarım kalmıştım. Hemen oynuyoruz. Oynayamıyoruz. Bu ne? Keşfedelim. Bu kadar fazla şey var ki. Neyse. Çıkalım biz buradan. Hayır, istemiyorum. Oyun oynamak istiyorum. Maça başla. Oo, kızı kız. Biraz daha güzelmiş ha. Şimdi arkadaşlar zor edeceğiz onu. Ben bu muyum? Ya ben buraya çok alıştım ama. Topa vurduk. Vuramıyorduk. Zor, zor. Oha lan. Hayır. Şimdi seni zor etmez miyim lan ben? Oğlum sen kimle? Hayır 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 hayır. Ve topa vuruş. Ya abi. Ya hayır. Bu kız bayağı iyi. Diğer erkekleri kal kolay kolay yendim. Ama bu kız zormuş. Hem de bayağı zor. Ya abi baksana. Ya iç içe olduk. Ben bu eşitliği sağlamaz mıyım ama ya? Ya hayır. Geldi geldi. Ama nasıl eşitliği zor. Ya ya beş dört oldu. Bitmesin burada. Evet, eşitliği sağladım. Ve eşitliği sağlayamıyorum. Berabere. Ya of. Evet, level atladık. Berabere ya. Bu kız bayağı güçlüymüş he. Reklam arası mola, size mola. Nasıl saçma bir reklam arasına girdim. Abi. Evet arkadaşlar, ufak bir reklam arasına girmiştik. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Oynuyoruz. Oo. Bu ne lan? Mama gibi. <laughs> Kızlar öncelik. O yüzden ilk topa ben adam atıyorum.
Sen hangisisin?
Hayır. Ya gıcık ya. Ya kurtardı abi. Abi. Şut çekemiyorum ben artık. Gerizekalı şimdi kendi kendine kalesine gol atacak ya. Ben acımıyorum yalnız kardeş. Sen de acımıyorsun. Allah. Nasıl kurtarıştı ama ya. İyi zeki. Gerizekalı. Ben gerizekalı mıyım lan? Adam işte böyle adam olurlar. Hayır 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 hayır. Ya abi hayır ya. Ya. Evet ben bu işi sağlarım abi. Kafaya bak kafaya. Ya hadi. Ya hayır hayır çabuk ol. Mızıkçı ya. Ya bu oyunda böyle hileler olmamalıydı. Canım sen beni ne zannettin oğlum? Böyle kalmamalı. Eşitliği sağlamamalıyım. Ya kendi kendime kaleye pas attım. Ya olamaz. Ben bunu tekrar oynamak istiyorum. Reklam arası arkadaşlar. Reklam arasına girdik. Şöyle reklamı atlayalım. Ya abi ben baştan oynamak istiyorum. Ciddi mi? Ya gerizekalı neden izin vermedin ya? Gıcık. Bu ne be? Bu ne? Ben bu tarafta olayım lütfen ne olur. Ya ben bu tarafta olamıyorum ki. Kalemi şaşırıyorum. Bayanlar öncelik ve bayanlar ilk öncelik.
Buyur baba şatayı.
Ben de ondan sonra
Oğlum sen gerizekalı mısın ya?
Aa.
Hayır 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 hayır. Ya giremezsin, hayır. Şut ve William'i daha ye. Kalem <laughs> kendi kendine gol attı. Sen hala video çekiyorsun. Ya ya mal mısın oğlum? Olamaz ya. Olamaz ya böyle bir şey ya. William'i daha ye. İşte William'i daha iyi bilenler vardı. Nasıl da veriyor ya? William'i daha iyi. Bak oğlum git başımdan. Beni sinir etme. Gerizekalı. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz kaldığımız yerden. Duraklatmak zorunda kaldım. Kazandım. Kolaydı biraz. Oynayalım. Karakter değiştirmeye bir bakmak istiyorum. Ay yok, seçemem ben bunu. Bana ne ya? Keriz miyim ben? Ya hayır. Bayanlar öncelik ama burada bayanlık bir şeyimiz. Bayanlık bir şey kalmadı burada. Ya ya.
Ay. Uy.
Mücadele veriyorum çocukla ya. Hayır. Ya. Eşitlik öyle değil. Böyle sağlanmalı diyecektim. Öldük. Ya ben niye kaleye gol atamıyorum? Ya hayır. Şimdi şut çekecek. Zor. Çocuk şu anda benle oynadığını bin pişman olacak. Bırak oğlum. Gol atmak benim görevim. Zor. Beş beş berabere bitti. Evet arkadaşlar, berabere bitti ve video da bitti. Bu kadar da beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Arada sesler çıktı. Onlar için de özür dilerim. Bay bay.